Herkese merhabalar. Kahvemi aldım ve çikolatamı da aldım. Şu anda hava güzelken balkonda bir kahve çikolata keyfi yapabilirim. İşim bitti nasıl olsa. Başka da bir işim yok. Yemek yapacağım ama daha ona var. O yüzden ben şimdi bir kahve içeyim balkonda. Ondan sonra görüşürüz. Tekrardan geldim. Fakat tabii ben e, kahvemi içtim. Telefonumda oyun oynadım. E, bayağı uzun sürüyor. Böyle oyuna dalınca dalıyorum yani. E, vaktin nasıl geçtiğini anlamıyorum ben oyun oynarken de. Şimdi de artık yemek vakti. Çünkü oyun oynayarak bayağı zaman geçirdim. Ben şimdi hemen yemeğimi yapayım. Ondan sonra da gene yapacak pek bir şeyim yok.
Daha fırına yemeğimi atmadım. Çünkü Tunca'nın gelmesine çok varmış. O yüzden pilavımı yaptım. Ama bari şu tipimi düzelteyim. Yine çünkü telefonda oyuna daldım. Şöyle saçlarımın üstünden geçeyim. Çünkü gerçekten böyle sevmiyorum. Şöyle toplu bu şekilde aynaya baktıkça gıcık oluyorum. Toka izi çıkıyor ya, onun üstünden geçsem yeter. Oh be. Ay, kendime geldim. Şu yüzüme de sadece çok az şöyle B B krem dokundurayım. Tipim kendine gelsin. Sonra şu tişörtümü çıkartayım, değiştireyim. Ondan sonra tamamdır. Yüzüme bir şeyler sürüp geliyorum. Evet, üstümü değiştim. Bu sefer de Mickey'li tişörtümü giydim. Bu arada bana şu uzun tişörtlerimi soruyorsunuz. Ben bunları pazardan alıyorum. E, fakat mesela bunu üstüne ben yapıştırdım. Eski vloglarımda var bunu nasıl yaptığım. E, böyle alıp tişörtlerimin üstüne kendim yapıyorum bunları da. Böyle yüzüme de şimdi bir şeyler sürdüm. Saçımı da şöyle yukarıdan topladım. Evet, ben şimdi bir balkona çıkacağım. Tunca daha gelmedi. Komşularımız gruptan yazmış, balkona çıkmışlar. Çay içiyorlarmış balkonda. Herkes kendi balkonunda. Ben de şimdi balkona çıkayım. Ama ben şu an çay içemiyorum. Çünkü daha yemek yemedik. Biz birazcık geç yemek yiyoruz. Tunca geç geldiği için. O yüzden. Of of of. Ve hazır. Çok güzel gözüküyor. Biz yemeğimizi yedik. Şimdi de Tunca kendine çekirdek aldı. Ben de kendime Antep fıstığı aldım yanıma. Şimdi Tunca da Twitter'da geziyormuş, pardon. Ben de oyunumu oynayacağım. Bir yandan da film açık. Öyle vakit geçiriyoruz, film izliyoruz, oyun oynuyoruz. Bunlardan yiyoruz.
Ne yapacağım orada?
Şu anda hiç o sıkacağımı çıkaramayacağım. O yüzden meyve sıkacağımı bununla. Şey yapacağım, portakal alayım.
Hı.
Burada kaç tane portakal var? Evet. Meyve suyumuzu da içtik. Yani sıkma portakal suyumuzu. Şimdi de artık yatma zamanı. Yarın kaldığım yerden devam ederim. O zaman yarın görüşürüz.
Herkese ikinci günden merhabalar. Şu anda kaldığım yerden devam ediyorum. Bugün otuz bir Mart Salı ve benim doğum günüm. Ee, geçen vlogumda tüm yorumlarınızı okudum. Gerçekten doğum günü mesajlarınız için, güzel dilekleriniz için çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki sizler de varsınız. Ben de iyi ki sizleri tanımışım. Ee, İnşallah hep birlikte gülelim, mutlu olalım. Sizleri çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Şimdi de bugün ben ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım. Çünkü bugün gerçekten hiçbir işim yoktu. Ee, ne temizlik yaptım, ne yemek yaptım. Çünkü dün temizliğimi yapmıştım. Dünden de yemeğim vardı. O yüzden bugün bol bol telefon konuşmaları yaptım. Ee, doğum günüm için arayanlar oldu, mesaj atanlar oldu. Ee, hani, Hanişimle ve Rabişimle bir de Ezgim'le görüntülü görüştük. Ee, dördümüz birlikte. Onlar da doğum günümü kutladılar. Beraber ondan sonra Hanife ile oyun oynadık. Telefonda. Öyle vakit geçti akşama kadar. Bir ara çamaşırlarımı yıkadım, astım. Ee, şimdi Tuncay'ı bekliyorum. O da gelmek üzereymiş zaten. O yüzden e, ben şimdi yemeklerimi ısıtacağım. Ondan sonra görüşürüz. Hoş geldin.
İyi ki doğdun Betül. İyi ki doğdun. <laughs> Selamünaleyküm canım.
Aleykümselam canım.
Ama seni öpemiyorum, ben yıkanacağım şimdi ya.
Yapacak bir şey yok.
Tamam. Sarılalım mı azıcık?
Hadi git elini yüzünü yıka.
Azıcık sarılalım mı?
Hayır.
Uzaktan.
Hayır.
Ama uzaktan öptük. Ha.
Git. Şimdi ne anladım? Dokundun bana verdin. Ver.
İyi ki doğdun Betül. Ben kapıda yakacaktım ama virüsten dolayı yakamadım kapıda.
Olsun.
İyi ki doğdun Betül. İyi ki doğdun Betül. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Betül.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, programlarımız biraz sonra devam edecek.
Tamam. Sıradaki, sıradaki şey ne?
Duştan sonra. Ona bakacağız. Ona bakacağız.
Ay ne güzel parlıyor kazağım. Hii, çok beğendim.
Parlıyor mu?
Parlayayım. Bu...
Sen de benim gözümde parlıyorsun. Ya.
<laughs>
Utandım.
Böyle. Bugün parlayayım istedim.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Betül. İyi ki doğdun Betül.
O akşama kadar der şimdi iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Betül.
Akşama kadar. Dün gece on ikiden beri bu şarkıyı söylüyor.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki
Ama senin doğum günün virüse denk geldi aşkım.
Olsun aşkım, sağlık olsun.
Ha, olsun ama işte olmadı böyle.
Sağlık olsun. Oldu oldu.
Olmadı hiç.
Aşkım şu pastayı dolaba koyalım istersen.
Tamam koyacağım şimdi.
Kendi pastamı da kendim dolaba koyuyorum. Heh, kapanmıyor. Bozdun. Saklama kabımı bozdun.
Hayır. Hayır koy. Dur bir, bir dur bir.
Bozdun.
Hemen bozdum bir dur.
Kameranın önüne geçiyorsun.
Eyvallah. Notunuzu da vereyim bu şekilde. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.
Sağ ol abi. Ha canım benim. Mor menekşe.
Mor menekşe.
Şey mor orkide. Pardon.
Ay ne menekşe diyorum ben de.
Mor.
Merak ettim şu.
Mor orkide.
<laughs> Bunlara dokunmayın.
Hemen ellerini yıkayacaksın şimdi.
E, yıkayacağım şimdi zaten hemen. Bunu yalayacak halim yok artık.
Çok kötü. Aa.
Ya. <laughs> Canım ablacığım, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Beren Hira Güleç. Ya sen ne ara büyüdün bana çiçek gönderiyorsun? Beren'im. Ay ablası kurban olsun ona ya. Şuradaki gözlerim de oldu. Duygusallaştım he. Canım kardeşim ya. Ay, insanın kız kardeşinin olması çok güzel bir şey. Gerçekten. Of. Ay ablası ya. Ablası yesin onu. <laughs> Beroş'um. Seni her şeyden çok seviyorum canım kardeşim benim. Bu hayattaki en değerli varlığım. Ama şimdi ellerimi yıkamak zorundayım. Aşkım çık, ellerimi yıkayacağım ben de. Bak o da ellerini yıkıyor.
Bir saniye, bir, bir metre kuralına uyar mısın lütfen?
Ha bir metre pardon hadi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Kolonyamı da sıkayım. Yıkadım ellerimi.
Hayır, dezenfektanın arabadaydık biz o.
Oh çok güzel kokuyor. Ya canım kardeşim benim. Çok güzel bir şey. Ya sen iyi ki benim hayatımdasın ya. İyi ki olmuşsun. <laughs> Şu çiçeğimin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Beyazımın yanında bir de bir tane morum oldu. Ve gözüm gibi bakacağım sizlere.
<laughs> İyi ki doğdun Betül.
Ya. <laughs>
Vay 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 vay.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ee, ablam doğum günü bugün.
Canım komşularım. Kız iyi ki yan komşumsun. İyi ki.
Ay evet ya.
Evet, vlogumu artık kapatma zamanı geldi. Gerçekten bugün o kadar çok mesaj aldım ki hem Instagram olsun hem YouTube yorumlarında olsun. Hepinize tekrardan çok ama çok teşekkür ederim. Ee, çok mutlu oldum güzel dilekleriniz için. Sizler de iyi ki varsınız. Her zaman hep birlikte mutlu olalım. Benden artık bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. O zaman bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.